Poyraz'ın yokluğuna alışamadı hala, ben biliyorum.
Hayır tamam da yani. Ölenle ölünmüyor ki, bir yerden sonra da alışacaksın artık.
Ha. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl oldu Ayşegül Hanım?
İyi, iyi. İşte gözetim amaçlı bu geceyi hastanede geçirecek.
Ya madem kaldıramayacaksın ne diye evleniyorsun? Hep sinir stresten bunlar.
Canım olan oldu artık yani, evlendi kız.
Neyse, yorulduk. Hadi yatın siz de.
Babacığım ben bir şey söyleyecektim size. Yani sırası değil biliyorum da.
Hadi söyle.
Benim okula para yatırmam lazım.
Ne parası?
Baba ben %50 bursla kazandım ya.
%50 mi?
Evet, yani bir yandan çocuk bakıp bir yandan ders çalışınca bu kadar oluyor tabii.
Ne kadar o?
15 bin.
İşte senin gibi yarım akıllı burs alırsa anca yarım alır.
Vallahi biraz destek olsaydınız ben birincilikle de kazanırdım.
Tamam Songül, tamam hallederiz. Sen bir daha böyle bir şey olduğu zaman bana söyle, çok rica ediyorum.
Ya bence de. Ya. Bu işe beni karıştırmayın. Ne haliniz varsa görün. Hadi iyi geceler. Hadi.
Allah'ım ne okulu bitiyor ne bilmem nesi bitiyor ya.
Allah Allah.
Yürü hadi yürü.
Anne, Sinan mail atmış. 2 gün sonra geliyormuş.
Gerçekten mi? Ay çok sevindim.
Süper ya. Özledim ufaklığı vallahi.
Biz de özledik be oğlum be. Gelsin de azıcık yanaklarını sıkalım değil mi?
Ayşegül Hanım iyi. Sinan geliyor. 2 yumurta kırayım mı sana?
Sen var ya canını yerim senin ya karıcığım. Hadi yürü ya. Gel gel gel.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Hazır boş mezar bulmuşken içine gireyim diyorum. Ha?
Ya saçmalama, hadi yürü gidelim hadi. Hadi.
Bir kere daha hayatımı Mümtaz. Mutlu musun Mümtaz? Mutlu musun? Ulan sana uydum, oğlumu kaybettim. Sana uydum. Ayşegül gitti başka biriyle evlendi. Özel mi çalışıyorsun lan sen bana? Ne garezi var lan bana?
Seni bu dünyaya göndermeden ne dediler Mümtaz? Mümtaz, seni dünyaya gönderiyoruz. Şu Poyraz'ı bul, atabileceğim bütün kazıkları atma dediler. Ne dediler? Ulan bıraksaydın, ölseydim be. Ölseydim de görmeseydim bunları be.
Lan ben ne bileyim kızın evleneceğini lan.
Bileceksin lan, bileceksin. Bileceksin. Ben orada cehennemin dibinde sürünürken sen ne diyordun? He? Yok yok. Ben önce seni gömeceğim buraya.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Önce seni gömeceğim.
İndir şu silahı. Silahla şaka olmaz. İndir şunu. İndir oğlum, indir.
Lan ben bunun için mi ölmedim? Bunun için mi ölmedim ben? Ayşegül'ün evlendiğini görmek için mi ölmedim ben? Niye ölmedim ki ben? Ben niye ölmedim? Niye hayattayım lan ben? Ben niye ölmedim? Bana yaşamak için bir tane sebep söyle. Bir tane sebep söyle, bir tane.
Şu silahı indirsene. Şu silahı indir. Sinan var, Sinan. 2 gün sonra geliyor Sinan. İndir şu silahı.
Bir. Lan ben onu unuttum ya. Kafa gitti tabii, onu unuttum ben ya.
Sinan var oğlum ya. Sonra Eda var.
Bana ne lan Eda'dan? He? Bana ne Eda'dan?
Güzel kız oğlum ha. <laughs> Ha?
Mümtaz. Kendini vurdurtmadan.
Ama sen de şey yapma ya. Gel buraya gel. Ya gel. Oğlum yapma lan, ben de üzülüyorum oğlum ya. Tamam ters bir durum oldu ama sana ihtiyacımız var oğlum. Geçen hafta bir sağlam adamım daha gitti.
Mümtaz. Allah aşkına beni yalnız bırak.
Çözeceğim. Bak söz veriyorum sana, çözeceğim. Çözeceğim oğlum, söz veriyorum. Söz. Söz Poyraz, gel. Gel.
Aa, Poyraz Bey.
Çiçekler benim için herhalde. Ya oğlum içerisi çok havasızdı. Biraz hava alayım diye çıktım. Bir şey yok. Korkma yani. Öyle bakmana gerek yok.
Poyraz abi sen yaşıyor musun?
Lan oğlum gel. Gel buraya. Gel. Sağ ol.
Allah'ıma şükürler olsun sensin. Ya yemin ediyorum sensin. Ekmek Kur'an çarpsın sensin.
Eyvallah. Dur şu annene bir bakalım dur. Ümran Hanım.
Ay ne olur bana gözükmeyin ya. Euzubillahimineşşeytan. Ay Allah'ım çıldırıyorum ben galiba.
Yok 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 yok. Ümran Hanım çıldırma falan yok. Görünme falan yok. Benim ya benim. Poyraz benim işte ya Poyraz. Ne yapıyorsun ya?
Ah, gerçekten sizsiniz. Allah'ıma şükürler olsun. Bahri Beyler duyunca çok sevinecek.
Sakın. Hiç kimse hiçbir şey bilmeyecek tamam mı? Sakın. Ölüyüm ben ölü. Bak ölüyüm ben. Ve bir ölü olarak ölüp gideceğim bu dünyada. Anlaştık mı? Çenemizi sıkı tutuyoruz.
Yapma be Poyraz abi. Ödevler de birikmişken.
Oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.